Emir. Ya o gün hastanede söylemeye çalıştım ama pek dinlemedin. Ben gerçekten yaptıklarım için bak oğlum çok özür dilerim ya.
O özrünü al. Katla cebine kaldır. Benim bir işim yok çünkü onunla.
Oğlum sen neden laftan anlamıyorsun? Üzgünüm lan.
Sizin üzgün olacağınız tek şey ne olmalı biliyor musun? Benim ölmemiş olmam. Yırtmış olmam. En büyük üzüntünüz bu olacak bundan sonra çünkü size çok çektireceğim. Çok! Bu okula da sırf bunun için geldim ha. Huzurunuzu kaçırmaya.
Sen kimin huzurunu kaçırıyorsun lan? Ha?
Elimi çektim ama sen boğazından çekmemişim sen, olur mu?
Aha. Ne zaman sıkacağım belli olmaz çünkü. Lan hadi.
Sonunda şu okula kafası çalışan birileri gelmiş demek. Gidip tanışalım bakalım kimmiş, derdi neymiş.
İyi misin sen?
İyiyim ya. Laftan anladığı yok ki bir özür dileyeyim dedim.
Oğlum sen niye sürekli özür diliyorsun ya? Anlamıyor işte.
Biliyorum. Bir şansımı deneyeyim dedim. Hadi gidelim ya.
Selam.
Selam.
Vallahi biz seninle sınıfta doğru düzgün tanışamadık. Tolga ben.
Emir.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben seni yukarıda o sineği duvara yapıştırırken görünce bir heyecanlandım. İçimin yağları bir eridi.
Sen de mi sevmiyorsun o apaçileri?
Aslında ben o heriflere kıl oluyorum desem daha doğru olur.
Aynı taraftayız desene.
Öyle de denebilir.
Güzel. Bir dakika ya. Sen yoksa şu meşhur Tolga mısın?
Meşhur Tolga neymiş ya? O ne demek?
Biz gelmeden bir okulu stokladık da. Geçen dönem sonu bir yangın mı çıkmış, ne olmuş? Bu Apache'ler de herkese seni çıkardığını söylüyormuş. Ya kardeşim öyle bir şey duymuş sanırım.
Yani evet. Kendilerinin bir takım değişik inançları var.
Ama bunu ortaya çıkaracak herhangi bir delilleri yok. Kanıtları yok yani. O yüzden de öyle boşa atıp tutuyorlar işte. Ayrıca diyelim ki yaktım. O zaman o kadar uyanıklarsa yakalasalarmış.
Aynen öyle Tolgacığım. Bunların sesi biraz fazla yükselmiş. Beraber diyorum. Volümlerini kısalım bunların.
Olur. Bakarız. Konuşuruz. Günün sonunda senin dediğin gibi biz onların volümlerini düşürürüz.
Eyvallah. Tamamdır.
Eyvallah.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.